Bu sezon eğitim öğretim yılı başladı. Okullara birinci ders neydi biliyor musunuz? Boykot ve ambargoyu öğrettiler. İsrail'e boykot ediyoruz, İsrail'e ambargo ediyoruz. Biliyorsunuz 9 Nisan 2024'ten bu yana İsrail'le ithalat, ihracat durduruldu. Halk böyle talep etti. İktidar da bunu gerçekleştirdi. Ama anlaşılan o ki aklımızla alay ediliyor. Meğer aylardır İsrail'le ticaret meğer yapılmıyormuş. İzleyelim.
6 milyon nüfuslu Filistin'in ihtiyaç duyduğu ürünlerin tedariki amacıyla ihracata ancak Filistin varışlı ve alıcının Filistinli ithalatçı olduğunu Filistin Milli Ekonomi Bakanlığı'yla resmi yoldan teyitleşilmesi halinde müsaade edilmektedir.
Filistin'e yapıyoruz diyorsunuz, tamam. İsrail'le ticaret durduruldu dendikten sonra %1200 artış, Filistin'le ticarette artışı. Çelik ihracatı Filistin'e %10.000 artıyor.
İsrail'e malzeme götürdükleri iddia edilen, üzerinde İsrail firmalarının adının yazdığı tırların yolunu kesip eylem yaptı. Ticaret Bakanı Ömer Bolat, İsrail'le ticaret yok, Filistin'e gönderiyoruz dedi. Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan rakamlar verdi. Aynı kalem ürünlerin Filistin'e gidiyor diyerek katlanarak artması şüphe uyandırıyor dedi.
Filistinli olan ticarete yazılan rakam bizim istatistiklerimizde Filistin'e direkt kodla yazıldığı için artmaya başladı. Ama daha önce neydi? Bütün ticaret İsrail'in üstüne yazılıyor.
Çimento ihracatı %15.000 artıyor. Bu artışlar hayatın olağan akışına aykırı. Dünyada hiçbir ülkenin bir başka ülkeyle ticareti birdenbire 13 misline çıkamaz. Buradaki şüpheler Filistin'e gidiyor gibi gösterilerek bu ürünlerin o Filistin üzerinden İsrail'e gitmesiyle ilgili.
Filistin çimentoyu ne yapacak? Seramiği ne yapacak? Sanki katliam bitti, yıkımlar bitti, Gazze yeniden imara açılmış gibi çimento, demir ve cam göndermekteyiz.
Hükümet 2 Mayıs 2024'te İsrail'le karşılıklı tüm ticaretin durduğunu açıkladı. Ancak muhalefet İsrail'le ticaret devam ediyor diyor.
Yok başka ülkelere gidiyor, oralarda değiştiriliyor, geliyor gibi kendilerince İsrail'le ticaret devam ediyor şeyini gündeme getirmeye başladılar.
İsrail İstatistik Kurumu'nun yayınladığı rakamlar var. Temmuz, Ağustos, Eylül aylarında aylık hemen hemen 80-90 milyon dolarlık Türkiye'den ithalat yaptık diyor. Bu resmi bir kurum, resmi verileri ortaya koyuyor. Buna bir yalanlama gelmedi.
Siyasette İsrail'le ticaret tartışması sürerken İstanbul Ambarlı Limanı'nda da bir grup İsrail'e malzeme götürdükleri iddia edilen tırların yolunu kesip eylem yaptı. Cumhur İttifakı ortağı Hüdapar'ın İstanbul İl Kadın Kolları Başkanı Zeynep Sarıağaç da Ambarlı Limanı'ndaki eyleme destek verdiklerini açıklayarak sosyal medyasından eylemde AK Parti'nin hedef alındığı sloganları paylaştı.
Herhalde bir insanın en çok siniri bozulan şey kendi zekasıyla alay edilmesidir. Kendisinin tırnak içinde aptal yerine konmasıdır. Ya hakikaten yani zekamızla, aklımızla alay etmeyin. <laughs> Nedir? Ortaya bak, çıkan sonuçlara bakın. Filistin'le çelik ihracatı bu söz konusu İsrail'e boykot başladıktan sonra 105 katına çıkmış efendim. 105 katına. Yani belli ki bombalar altında inleyen Filistin'de bir yandan da bir endüstri devrimi yaşanıyor değil mi? Yani muhtemelen böyle bir şey var. İşte diyorum ya aklımızla alay etmeyin diye. Ne deniyor? İsrail bize saldıracak. Lübnan'dan sonra topraklarımızda gözü var. Yahu madem bize saldıracak, topraklarımızda gözü var. Böyle bir durumda niye o zaman çelik gönderiyorsunuz İsrail'e? Üstelik bir de tel örgü yapılıyor bu çeliklerle. Yani işte diyorum ya insan aklıyla alay edilmesin diye.